Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Roblox'ta Smoothie Factory Simulator ile karşınızdayız canlar. Öncelikle video başlamadan Yusuf Emir.
Efendim.
Canım benim, video kaç like izliyoruz?
Videoya 5000 like izliyorum, 5000.
Aynı öyle canlar, lütfen video şöyle üzerinden 5000 like üstü atmayı unutmayın. Peki neden? Çünkü 5000 like üstünde bu tarz videolar daha sık gelecek. Lafı fazla atmayalım. Hadi Smoothie Factory Simulator'a geçelim. Şimdi burada ben de bir blender aldım. Strawberry Dropper. Bunun içine smoothie'leri düşürüyorum şu an. Şeyleri daha sonra çilekleri.
Allah. Çilekler düşecek, sonra karıştıracaksın onu.
Bastım blend'e. O kadarcık, oha, o kadar çilekten bu kadar şey mi çıktı?
Bak benim çilekler yere de düştü ya, yazık.
Sonra ne yapıyorum?
Sonra o karıştıracak büyük ihtimal.
Azalıyor. Nereye gidiyor? Makineye mi gidiyor? Dur, bir tane makineye gidiyor.
Oo, tokaları aç da la.
Makinenin kapağını açtım. Henüz bir şey gelmedi. Ha, bu ne? Unstuck buckets. Aa, tekrar dolduruyor. Tamam dur. Aa, geldi, kovalar geliyor.
Oğlum kapıyı aç demem gerekiyor bir de, oha.
Açmazsan boşa mı gidiyor yoksa?
Boşa gitmiyor ama orada duruyorlar.
Ha iyi ama boşa gitmez oğlum, boşa giderse yandık zaten.
Aa, buradaki kapıyı da açacağım paşam, bu ne ya?
Dur bakayım, bunu açtım. Aa, bir de orada da kapı var. 20 dolar, 30 dolar, 40 dolar. Tamam. Şimdi o da diğerlerini doldurur büyük ihtimalle. Başa gelmiyor anladığım kadarıyla. Bir daha yolla. 40 dolarım var. 40 dolara ne alabilirim? Kapasiteyi arttır. Kapının uzun kalma süresini arttır. Ben büyük ihtimalle şu çilekleri alacağım. Strawberry Dropper 2 ve 3 alacağım. 2 neymiş?
Ben 3'ü aldım.
2'de neymiş? Daha mı fazla geliyor? Aa 2, evet, daha fazla çilek geliyor. Tamam. Bu şekilde smoothie fabrikamızı yükselteceğiz canlar. Şimdi şurada açalım kapımızı. Kapı 30 saniye boyunca açık. Bunu arttırmam gerekiyor süresini bir şekilde. 10 dolar. Yani smoothie başı 10 dolar alıyoruz. İyi, güzel, idare eder. Buradan da boşaltım işlemi yapıyor. Bir dakika. Şuradan şöyle yapayım. Döneyim. Hızlı gitmem lazım ya. Bir oraya bir buraya bir oraya bir buraya.
Hemen kapıyı açıyoruz.
Hop açtım. 40 dolar daha buradan gelecek. O zaman ne olur? Şu kapıyı bir daha açayım ben. Risk 3, 2, 1. Bir daha açıyorum kapıyı hadi. Tamam.
Lan sen kimsin? Fabrikamı basıyorlar.
Ne?
Fabrikamı bastı biri.
Saldırabiliyor mu?
Yok ya, saldırmıyor da fabrikamda dolaşıyor.
<laughs> Bu arada şu an benim smoothie'ler 20 dolara çıktı.
Oho.
Şuradan gidelim hemen. Şu kapağı bir daha açacağım büyük ihtimalle, yetmeyecek. Oo, bu dolmuş. 150 dolar. Sat bunu. Şu kapağı bir daha açık bırakayım. Gel hop, tamam.
Kapıyı aç. Şunları hemen yollayayım.
Şunu bir daha satışa yolladım. Şimdi 200 dolarım var. 200 dolara ne alsam? He.
Turuncu blender aldım.
Ben de ondan alacağım büyük ihtimalle. Turuncu blender derken.
Portakal işte.
Ha dedim, ne oluyor?
Ya turuncu yazıyor ya, ben Türkçe oyun.
<laughs> Ne ulan turuncu blender ne alaka?
Aa, daha bunu bir de açmam için 100 dolar daha vermem lazım. Paşaya bak.
Hop hemen şunu verelim. Bende var o kadar ya. 140 dolar daha geldi. 160 dolar daha geldi hatta. Sat. Şu an benim çilekler 28 dolar ediyor. Bayağı güzel bu arada.
Sen bir anda
Zenginleştim ben. 250 dolar istiyor lan.
ne 250 istiyor?
Ha, bir üst seviyesi 250 istiyor. <laughs> Kafa kalmadı ki bende.
Şu kapağı ben açık bırakmaya mı bıraksam ya biraz daha uzun süre? Çünkü dön dolaş hep açıyorum kapağını. Biraz daha uzun kalsa aslında. Increase processing speed. He, şey speed ne? Speed. Arttır. Biraz daha hızlı yapsın işlemlerini. Şu kapağı açık bırak.
Tamam, buradan para geleyi.
Kazara kapasiteyi arttırdım. Tamam, portakalları çevirmeyi unuttum. Gel buraya. Blend. Dön geri. 50 dolar portakal suyu. Çok iyi.
Evet.
Bayağı iyi. Yani şu an 2.75 hızla yapıyorum. İdare eder. Çok iyi değil ama idare eder.
Ya yanlışlıkla kapıyı daha uzun açmaya aldım ya.
<laughs> Deyince basıyor ya, çok sinir bozucu oluyor ya. Tamam, ne kadar geldi buradan şimdi bana? 300 dolarım oldu. Şu Orange Dropper'ın ikincisini alabilirim büyük ihtimal, aynen. Rainbow Upgrader. Game Pass. Ha ya, bu gerek yok. Şu an lüzum yok ona. Oo, bura tıkanmış, bura tıkanmış, bura tıkanmış. Gir.
Hız artışı almayacağım ya. Ya da aldım.
270 dolar da buradan geldi. Acaba process settings'i bir tık daha mı hızlandırsam? Düşünüyorum düşünüyorum, yapacak şey bulamıyorum ya. O çilek blenderına basmayı unutmuşum. Mükemmel bir smoothie fabrikacısıyım ya.
Conveyor hızını arttırdık. Ay çok hızlılar şu an.
Conveyor hızını nereden arttırdın ya?
Şeyde girişte.
Basic upgrade increase. Ha, gördüm. Gerekiyormuş bu arada.
Bayağı hızlandı şu an.
Sıradaki muz 1000 istiyor.
1000 halledilir.
1000 halledil ya, çok pahalı değil de. Bu kapak gene kapanmış. Ya şunu uzun açmaya açacağım ya. Kaç saniye arttı acaba 30 saniyeden? Hop, şunu da hızlandır.
Benim galiba bir dakikaya çıkıyor.
Bir dakikaysa çok iyi bu arada.
Ama emin değilim.
Proses sesi 2,5 saniye, 2,5 saniyede bir üretiyorum. Güzel, 270 dolar. 300 dolar. Arttır usta, arttır.
İşlem hızını da arttırdım bir anda.
Şu kapıyı bir daha açacağım. Bir dakikaya çıkıyor harbiden. Çok iyi. Şu blenderları tekrar bir çalıştırayım ben en iyisi. Çalış, çalış, dön geri, satışa git. Aa!
Ya yanlışlıkla yine kapıyı daha uzun. Aa!
Yusuf Emir video boyunca açık kalmasını ayarlıyor değil mi böyle?
Oğlum ya harbiden şaka mı bu ya?
Sen bu gidişle bayağı uzun açık bırakacaksın o kapıyı ben.
Harbiden. Şunu da otomatik kapı aç. 25 kaymış, şaka mıdır?
Auto blend var.
İnşallah.
Ben auto blend alıyorum ya. Auto blend alacağım 125 Robux'a.
Bu turuncu bırakıcı artınca parası artıyor muydu?
Evet, artıyor. Tamam, auto blend aldık canlar. Avantajı şu, artık hiçbir şekilde blend'e basmama gerek kalmıyor. Oo, burada tıkanmış. Sat. Şu kapıyı bir daha açacağım.
Bir anda muz aldım.
Ben de birazdan muz alacağım büyük ihtimalle.
Alacağım da bir K daha lazım.
Şunun hızını arttırmam gerekebilir en yakın zamanda canlar. Çok yavaş. Auto blend yaptıktan sonra daha da sıkıntıya girdim. Muzu aldım ama şöyle bir şey yapacağım canlar. Gideceğim, şu an muzu kullanmayacağım. Biraz şey odaklı. Conveyor'ın hızını arttırmaya falan odaklı oynayacağım. Çünkü şunlar yetişemiyor anladığım kadarıyla. Özellikle şu makine yetişemiyor. En sondaki kavanozları böyle kasaya koyma işlemi var ya. Orada kilitleniyoruz.
Hocam al bakayım sen şunu.
Bakalım. Hadi 1000 gelsin. Bastım. Yani daha iyi oldu gibi.
Ya param artmıyor.
Biraz geç artıyor, hemen artmıyor.
Evet.
Sabret yavrum. Sabret.
Sabretmiyoruz. Meyve suyu yok mu? Nasi.
Bir şey diyeceğim, ben otoblend aldım. Otoblend atmıyor.
Bence onun amacı farklı ve sen farklı düşünüyorsun.
Aa, otoblend için bir de para ödemem lazım. Ya mesela çilek 100 istiyor.
<laughs>
Tamam, aldım aldım. Şeyi aldım. Orange alacağım 1K. Muz 7500'müş.
O biraz pahalıymış.
Evet, muz bir tek kazıkmış. Şu konveyerin hızını arttırmam lazım ya. Bilseydim en başta basardım. Ben sandım ki direkt şimdiden itibaren basacak.
Karış, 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 karış. Aferin.
Increase capacity. Kapasite değil de kapının açık kalma süresini arttırırsam buraya çok uğramama gerek kalmaz. Bir tık da arttırdım kapının arttırma süresini. 1,5 dakika falan olmuş olması lazım herhalde.
Bir K'yı yapayım da.
30 dolarlık geliyorlar. Gel gel gel.
Geliyorlar.
Hop, 12 saniyesi kalmış. Portakallar geliyor. 150. Portakallar 150, çok iyi. Portakallar bizim kar marjımızı arttırıyor.
Oo güzel. Ben şimdi muz almaya gidiyorum.
Ben şunu bir satacağım. Tamam, dönüyorum. Hop, 90 saniye. Çok iyi. Ben büyük ihtimalle portakalı da otoblende bırakacağım canlar. Şu bir gelsin para. Tamam, portakalı da otoblende bıraktım. Artık uğraşmıyoruz. Sadece bu makineler. Kapının açık kalma süresi bir tık uzun kalıyor. Bu arada Rebirth'ü nereden yapıyoruz?
Bilmiyorum.
Rebirth, Rebirth, Rebirth. Kiwi falan var. Bunlar var. Burada Candy Cane Blender var.
Oğlum burası çok dolmuş ya. Bu çok yavaş yapıyor.
O yüzden hızlandırdım ya ben.
Hızlandırma bir kaymış.
Bu da dolmuş. Sat. Bu arada Rebirth'ü bulamadım ben ya. Basic Upgrader Tier 1 ne?
Nasıl?
2500. Deneyeceğim. Bir daha sat seni. Oldu 1500 para. Çok güzel.
Şunun bir hızını arttır ya. Bir K verdim hız için. Hızlan!
<laughs> Fırça çekme lan makineye.
Oğlum çok yavaş.
Toggle door. Kapıyı açık bırak. <laughs> Game Pass'le oluyormuş. Deneyeceğim. 2.5K'ya upgrader alıyorum şimdi. Şu kapıyı bir daha açalım. Normalde çilek 30, portakal 150 idi. Şimdi ne kadar oldu? Hop 36 oldu. Çilek 36 liraya çıktı. Portakal ne kadar oluyor? Portakal 180 oldu.
Bu ne oğlum?
Bayağı kar koyuyor üstüne. Şunu alabiliriz. Otomatik de open door 25K'ya. Ama hemen alamam. 2 saniyede bir üretiyoruz artık. Kapasiteyi arttırayım. Sanki
Hadi bakayım. Bu konveyör hızını da arttırdım.
bir tık yoğunlaşmaya başladı işlemler.
Ya şurayı ben çözüm bulmam lazım ya. Şu en sondaki şeye. Otomatik mi yapsak?
Ne, blender mı?
Ya en sondaki şu kavanozları koyuyor ya.
Ha, onun için 25K vermen lazım işte.
Çok pahalı.
Yapacak bir şey yok. Hop bakalım. Benim bir kasa 800'e gidiyor. Tamam, ben muzu aktif etsem mi diye düşünüyorum da. Muz ne kadar kar getirecek? Deneyeceğim. Banana Dropper.
Yani şu an ben 125 satıyorum.
Bakalım Banana Dropper ne kadar karlı. Muzun fiyatını merak ettim bu arada. Hadi bakalım. Hadi. 75. 75 tanesi çok iyi. Çilekten gene fazla.
Oğlum portakaldan da fazla olacak. Benimki 125.
Oo, kapı kapanmış, tıkanmış burası. Gir gir gir. Oo, kavanozlar dolu.
Kavanozlar çok dolu.
İşte onu ben de yaşadım.
O 25K lazım. Şu iki kavanoz daha doldursun, bir daha yollayacağım onu. 800. Kapı açık kalıyor mu hala? Açık kalıyor. Kapasite arttırmanın bir anlamı yok. Bunun hızını mı arttırsam acaba yine? Cık, aklıma gelmiyor değil ya. Bir daha açtım. Götür. <gasps> Oğlum yer kalmadı. Çok doldu. Upgrader diğeri 15.000.
Dur ben şuradan bir şeyler alayım. Ne bu?
Convert speed arttırmanın pek bir anlamı yok. Zaten nefes alamıyoruz şu an. Rebirth basmayı öğreneydim iyiydi ya. Vallahi en basit şeyi öğrenemedim şu an.
Aa, temel yükseltici katman diye bir şey aldım.
Ne oldu?
Oradan geçince parayı yükseltiyor.
E onu dedim ya zaten.
Ha. Ben yine fark ettim.
<laughs>
Daha yeni alıyorum. Ya ama harbiden burası çok ayıp ya. Burada kavanozların böyle durması.
Sen benim fabrikayı görsen şöyle yapacağım. Bir daha şundan speed upgrader alacağım. Oo Yusuf Emir.
Ne oldu?
O dolduran makinenin speedini arttır. 4000 olanı kesin al.
4000 oğlum, 4000'i bırak. Ben daha bir 2000'e geleyim de.
Şöyle direkt tık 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 koyuyor. Anlık. Kavanozların hepsi bitti. Bayağı iyiymiş bu be.
Şu ben bunları şunları dolduralım.
Oo, şimdi burası açık kaldı. Şu süreyi arttıracağım. Kapasiteyi arttırmayacağım da prosesin speed'i gene arttırabilirim canlar. 1,5 saniyede bir üretsin. Götür bakalım. Çok güzel, tık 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 tık. Şu conveyor belt'in hızını da arttıracağım şu alttaki rayın. Ne kadar istiyor arttırmak için? 1000. Arttır. Çok güzel. Çok güzel. Smoothie zengin olacağız. Kapasiteyi arttırmasam da olur ya. Yok.
Hocam şunlara doldur seri. İşimiz gücümüz var oğlum. 7 ulan. 750 menasi.
Bayağı güzel geliyor şu an. Lan.
4K alalım hız artışını.
Aa, satılan makinenin içine girdim kazara. Heh, tamam. Şuradan döndüm. Diğer smoothie alıyorum. Hop aldım. Muzu da üretmeye devam edebilirim. 7500 yaparım birazdan büyük ihtimalle zaten.
Oğlum onu aldım ya, çok hızlı artıyor param şu an. İlk şey almışım şu paramı arttıranı.
Allah o bayağı işe yarıyor. Yani çileklerden nefret ediyorum. 500-500 veriyor yani. Hakaret gibi. Yemin ediyorum hakaret gibi. Şu son muzu da alacağım canlar. Nerede o son muz? Burada 4000. Muzlar şu an ne kadar elde ettiriyor bilmiyorum bu arada. Bakacağım. Hop 300 param. Aa, kapı kapalı kalmış. 2 dakika boyunca açık kalacak kapı şu an.
Tamam şunu doldur, şunu doldur, güzel.
Sen ne ara doldun ya? Şu kapının süresi bir tık daha mı arttırsam?
Ya çilekliyi çalıştırmayayım oğlum, hiçbir işe yaramıyor ya.
Benim otomatik olduğu için bana dokunmuyor.
Adamımdaki lüks.
Tabii canım. 15.000 basic upgrader. Conveyor belt'i almayacağım demiştim zaten. Birazdan muzu alacağım. Kiwi Blender'a falan geçmiyorum. Yani gerek yok.
Ne kadar ki?
8000.
Evet, gerek yok.
Gerek yok yani şu an. Daha çileği falan anca satabiliyorum. Muz geliyor da. O muz 1400'e falan gitmeye başladı toplam kasa dolunca. Kapı yönünden sıkıntımız yok. Depolama yönünden sıkıntımız yok. Şunun hızı yönünde hiç sıkıntımız yok. Bizim paramızı arttıracak yöntemler bulmamız lazım. Ya bunun da en basiti biliyorsunuz canlar. Şuradaki şeyi, muz makinesini otomatiğe bağlamak. Ki
Tamam benim 2 dakika sürüyor kapıyı tutması.
şu anda da bağlıyorum. Otomatiğe bağladım muzu. Artık bütün sistem benim otomatik gidiyor. Güzel. Golden Dropper. Vay vay vay. Değişik şeyler de var. Tamam, muz otomatik, çilek otomatik. Oğlum benim istediğim bir şey kalmadı ya. Çok güzel gidiyorum ben.
Tamam ben de çok sağlam.
Harbi diyorum, çok tatlı oldu. Büyük ihtimalle burada tıkandı değil mi? Aynen. Satmadım çünkü.
Şu otomatik de open door olsun ya.
Hocam hadi yolla yolla yolla. Muzun üçüncüsünü daha yeni aldım.
Tebrik ederim.
Eyvallah.
Hop. Kapı şu an bende 3 dakika açık kalıyor. Şu conveyor'ın hızını arttıracağım ben ya. 5000 mi istiyordu, 15.000 istiyor muydu?
15.
5'miş, yalancı.
Lan nasıl? Ha, conveyor hızı şey temel hızlandırma şey.
Conveyor'ın...
Şu parayı artıran.
Ya var ya sen de var ya abini kandırmak için.
Ya ne alaka Allah Allah.
Allah'ım bu fabrika çok tatlıymış ha. Güzel güzel. Hop. Kapasiteyi arttıracağım ya. 40'ı arttır hatta. Processing'i de arttır. Saniyede. Şu an 1.5 saniye gibi bir sürede şey yapıyorum. Bakayım. Aynen. Hatta bir saniye düşürebilir miyim bunu ben şimdi? Deneyeceğim. Oo, 450 mi? Muz 450'ye mi satılıyor?
Muz pahalı tabi.
1 saniye. Yani benim bütün şu an o kavanozlanma işlemi 1 saniye sürüyor. Çok güzel.
Hadi bakayım şunu biz aktif edelim. Şu kivi alasım hiç gelmedi ha.
Benim de alasım gelmiyor da. Ya da şöyle bir çılgınlık yapabilirim. Para biriktirip otomatik kapı açmaya bırakabilirim. Şu an aklıma o geliyor, yalan yok yani. 15.000'e upgrader'ın ikinci tier'ı geliyor. Ama ne kadar işime yarayacak?
Sıfır.
Evet.
O muzun bu şey sahi mi 450 tanesi?
Bayağı pahalı.
Şunları ben açayım.
Oo, 15.000 param oldu. Yok ya, ben otomatik kapı açık kalsın yapacağım. Çünkü buraya gelip işlemimi uzatıyorum yani. Tamamen vakit kaybı.
Allah Allah paşaya bak. Yanlışlıkla hız artışı alma da.
Oo, çok yakınlar. Basacağım kazara.
Bence yine basacaksın ona. İnşallah hadi bakalım.
Kapı mı kapandı yine?
Ben 2 level yaptım 15K verip.
Ne yaptın?
15K verip level 2'ye atlattım. Yani daha çok para gelecek.
Şimdi 36 veriyordu çilek. Kaçı çıktı?
Şu an daha belli değil.
Baksana bana, söylesene ona göre.
52,5 fazla. 40,5 galiba yok.
Oğlum ne yapıyorsun?
Normalde 30 iken 40,5'a çıktı işte.
Ha, 4 lira daha fazla vermeye başladı.
Evet 4,5.
Olmasa da olur şu an benim için. Neden?
Ama o şey için öyle biraz da.
Neden? Çünkü otomatik open door'u aldım.
Neden? Boş.
Evet, şu an elimi sürmeden makineden geçiyorlar. O zaman ne yapıyorum?
O sırada tanesi 506 lira benim muzun.
Şimdi upgrader'ı arttırıyorum. Nasıl? 450 506'ya çıktı. Çok da büyük bir fark yok aslına bakarsan.
Evet, bir tanesi için yok. Şu an direkt 7K'yım. Ben onu da alacağım.
Güzel güzel. Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Eğer bu videoya 5000 like ve üstü gelirse ikinci bölümde çeker miyiz?
Neden olmasın?
Çekeriz. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.